Şimdi sıradaki konuğum nöroloji uzmanı doktor öğretim üyesi Mehmet Sabri Erdöl bizlerle olacak. Sıradaki konuğum nöroloji uzmanı doktora öğretim üyesi Mehmet Sabri Erdöl bizlerle. Hoş geldiniz kıymetli hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. İyi, sizleri sormalı.
Bizler de çok iyi sizi gördüğümüze. Bugün uyku apnesinden bahsedeceğiz.
Evet.
Toplumda görülme oranı da bildiğimiz kadarıyla oldukça fazla.
Yani her 100 kişiden ikisinde ve dördünde görülüyor. Doğru.
Evet ve yaşam kalitesini oldukça olumsuz etkiliyor, değil mi?
Yaşam kalitesini bozuyor.
Tamamen bozuyor. Peki nedir hocam?
Bozan bir hastalık.
Sizi bulmuşken hemen soralım. Uyku apnesi nedir hocam?
Önce şöyle başlayalım isterseniz. Yani bu tıp bilimlerinde uyku tıbbı içerisinde artık ele alınıyor. Yani bir bölüm oldu artık, yani bunu inceleyen bir bölüm oluyor. Bunun içerisinde inceleniyor. Uyku, şöyle diyelim, apne nedir? Solunum durması. Özellikle uyku esnasında solunum durmasına apne diyoruz veya yetersiz hava almaya hipopne diyoruz. Uyku esnasında apne ve hipopnelerle birlikte oksijen seviyesinin düşmesine de apne, uyku apne sendromu veya tıkayıcı uyku apne sendromu olarak adlandırıyoruz.
Hı hı. Bununla beraber uyku apnesi nasıl anlaşılıyor hocam?
Uyku apne sendromu tabii şöyle diyoruz, işte tanıklı apne, tanıklı hipopne, yani eşi tarafından tarif ediliyor, işte gece uyuyor, uykuda horluyor, işte nefesi duruyor, boğulacak gibi oluyor. Bunlar tabii eşler arasında biraz sıkıntıya da yol açıyor. Yok ben uyuyor, inkar konusu söz konusu. Yani birisi horlayan kişi ben horlamadım diyor, nefesim durmadı diyor. İki tanıklı kişi de horluyorsun işte sabaha kadar horladın diyor gibi. Bunlar tabii bu belirtilerin olması, apnelerin olması, hipopnelerin olması, sabah yorgun kalkması, gün içerisinde uykululuk, yorgunluk, konsantrasyon eksikliği, karar verme yetisinde bozulma, unutkanlık gibi böyle hafiften ileriye doğru belirtilerle bunun tanısını koyabiliriz. Klinik olarak böyle. Bir de Filmler çekilebilir, işte röntgenler çekilebilir, radyolojik incelemeler yapılabilir ama en geçerli tetkik polisomnografi. Yani uyku esnasında uyurken çoklu test yapıyorsunuz. Fonksiyon testi yapıyorsunuz. Bunların içerisinde işte özellikle tanıyı koydurucu, özellikle solunum fonksiyonlarını ölçen bir test oluyor.
Bununla beraber hangi hastalıklarla beraber uyku apnesi eşlik edebilir veya en fazla hangi kişilerde uyku apnesine rastlanabilir hocam?
Toplumda işte sıklığını başlarken söylemiştik. Yaklaşık olarak her 100 kişiden 4 ile 2'sinde görülüyor. Erkeklerde daha fazla, kadınlarda daha az sıklıkta olan bir durum. 30 ile 50 yaş arasındaki erişkinlerde daha sıklıkta oluyor ama çocuklarda da olabilir, daha ileri yaşlarda olabilir ama ağırlık olarak bu yaş gruplarında görülüyor. Dediğim gibi erkeklerde daha fazla oluyor. Burada bazı faktörler de var bunu artıran. Bunların başında işte sigara. Sigara içimi özellikle burun etlerini büyütüyor ve uykuda solunum fonksiyonlarını bozmaya neden olabiliyor. Alkol başta olmak üzere birçok sağlık sorunu veya işte dilin bozuklukları, damağın bozuklukları, küçük dilin bozuklukları, işte septum dediğimiz burunu ikiye ayıran kemiğin bozuklukları olabiliyor. Hava alıp verirken havayı nemlendiren ve ısıtan bir mekanizma var burun. Radyatör var şeyde burnumuza.
Evet.
Onlara konka veya burun eti diyoruz. Onlar bazen büyüyebiliyor. Büyüklükleri nedeniyle işte sigara var ama bir de işte alerjik durumlar olabiliyor. İşte evde hayvan besleyen insanlara da olabileceği gibi işte çiçeklerden de olabilir, tozlardan olabilir, bahardan da olabilir. Alerjik durumlarda bu konkaların büyümesi ve dolayısıyla uyku apne sendromuna neden olabiliyor.
Aynı zamanda kilo problemleri de sebep olabilir mi hocam? Çünkü bazen duyuyoruz biraz kilo verip rahatladıktan sonra gece uykularının daha rahat olduğunu.
Eskiden tanım olarak şöyleydi. Piknik sendrom diye bir hastalık olarak tarif ediliyordu. Orada işte kısa boylu, kısa boyunlu, göbekli kişiler olarak. Şimdi bazen geliyor poliklinikte bir hasta insanı gördüğümüz zaman hastamız, biz hasta diyoruz tabii gelen kişi, hastamız diyelim.
Evet, evet.
Hastamız geldiği zaman tamam ha, bunda kesin uyku apne sendromu var diyoruz, sorguluyoruz, hiçbir şey çıkmıyor. Geliyor incecik bir zayıf bir adam geliyor, onu da sorguluyor, çıkabiliyor. Ama bu şu demek değil yani tabii ki kilo bir faktör. Kilo alındığı zaman, kilo aldığınız zaman uyku apne sendromu ortaya çıkabilir. Ama burada herhalde bu kilolu demeyelim de sonradan kilosu artan belki kişilerde biraz daha fazla uyku apne sendromu görülebiliyor.
Evet, bu da önemli bir bilgi değil mi hocam? Peki uyku apnesinin zararları nelerdir genel olarak?
Evet, uyku apne sendromunun zararları, evet en güzel soru herhalde burası. Ölümcül trafik kazalarının nedenlerinin başında geliyor.
Aa.
Evet, en önemlisi son zamanlarda Artık ticari araç kullanacaksanız, mesela otobüs şoförü olacaksanız, ben tabii heyetinde bulunmadım ama bir pilot olacaksanız, işte bir tren kullanacaksanız muhakkak bu testleri yaptırmanız, polisomnografi testini yaptırmanız gerekiyor. Uyku apne sendromu var mı yok mu diye belirlemesi gerekiyor. Bu tabii bunun en dramatik zararı. Ama bunun yanında mesela bir tansiyon hastası iseniz bir ilaç kullanıyorsunuz yetmiyor, ikinci ilacı kullanıyorsunuz yetmiyor. Birçok ilaç kullanıp tansiyonunuzu kontrol altına alamayabilirsiniz. Veya ilaçlar yetersiz olabileceği bir sizin tansiyon hastalığınızı da ortaya çıkartabiliyor. Yoksa çıkartıyor, şöyle diyoruz, yoksa çıkartıyor, varsa ağırlaştırıyor diyoruz. Mesela bunların başında tansiyon. İkinci şeker hastalığı. Şeker hastalığında da yine öyle. Yani şeker hastalığının ortaya çıkmasını kolaylaştırıyor. Varsa da onu ağırlaştırıyor. Tedaviye uyumu da azaltıyor. En önemlilerinden bir tanesi aslında tabii tansiyonu, şekeri sayıyoruz da aklı melekeler, işte dikkat, hafıza, karar verme yeteneği gibi aklı melekeleri bozuyor. Karar verme yeteneğini azaltıyor, dikkati azaltıyor. Gündüz uykululuğa neden oluyor. Diyelim ki çok dikkat gerektiren bir işte çalışıyorsunuz. Dikkatinizi verip de işinizi sürdüremiyorsunuz. İş verimliliğinde azalma oluyor. Dolayısıyla iş ilişkilerinize, iş ortamı ilişkilerinizi bozuyor. Aile içerisinde akşam eve geliyorsunuz. İnsanlarla evdekiler sizinle sohbet etmek istiyor. Siz gelip hemen koltuğunuza oturduğunuz zaman, televizyon başına geçtiğiniz zaman hemen uyuyakalabiliyorsunuz.
Uyuyakalıyor.
Gün içerisinde de öğle yemeğinden sonra bir uyku ağırlık çökebiliyor. Zararları hani gerçekten çok fazla. Şöyle söyleyeyim. Sizin vücudunuzda ne varsa tüm sistemi kötü yönde besleyecek bir hastalık. Fakat şöyle bir durum var. Huzursuz bacak sendromunun tanısı belki ömrünüz geçer tanısı koyulmaz diye tarif ederiz. Bu hastalıkta öyle bir özelliği var. Tanısı geç koyuluyor ve hiç koyulmayabiliyor.
Ama tedavisi var.
Neden? Tedavisine geçmeden önce istersen şöyle söyleyeyim.
Tabii.
Yani insanlar sormadıkça bir horlama veya bir uykuda nefes durmasını bir hastalık olarak düşünmüyoruz henüz daha. Bu konudaki yani böyle programlarla muhtemelen bu algıyı artıracağız ve eğitime katkıda bulunacağız. Yani uykuda nefesin durması, gündüz sabahleyin kalktığımız zaman yorgun kalkmamız, gün içerisinde yorgunluğumuz bir hastalık gibi düşünülemiyor ve algılanamıyor yani. Fakat tabii bunlar bu hastalığın önemli belirtileri, teşhisi koymada, teşhise, tedaviye götüren herhalde başlıca sebepler bunlar.
Evet, tabii bunu.
Şimdi tedavisi konusunda değil mi sorumuz?
Evet, tedavisinde neler yapılmakta?
Tedavisi konusunda. Tedavide ilaç tedavisinden bahsediliyor ama ben hani ne kendim uyguladım ne de yani ilaç tedavisiyle ben uyku apne sendromuyum, şu ilacı kullanıyorum diye bir hastalığı görmedim pratikte.
Geri kalıyor o zaman iki tane branş. İki branş yaklaşımı kalıyor. Bir cerrahi branş, bir de medikal tedavi. Medikal tedavide PAP tedavileri uygulanıyor. PAP tedavisinde ömür boyu kullanması gerekiyor. Burada tabii genç olan bir kişiye, 30 yaşında ve 40 yaşında bir kişiye sen PAP cihazı kullan demek, ömür boyu kullanacak. Orada bir sıkıntı oluşmaya başlıyor. Öteki taraftan cerrahi tedavilerde tamam basit tedaviler var. Ama bazıları da tabii çok, çok ağır tedaviler, cerrahi tedaviler var. Cerrahi tedavilerden ben oldum olası yani işte 1900 kaç 90'lı yıllarda bu konuyla ilgili olarak Türkiye'de çok ciddi bir atılım olmuştu. Ben de o seminerlere katılıyordum, toplantılara, eğitimlere, kurslara katılıyordum. Cerrahi tedaviler biraz beni ürkütüyordu. Hatta bir ara ben bu işi artık bu tıpla alanıyla ilgilenmem dedim ama kader beni yine tekrar bu alana çektiği gibi <laughs> tekrar ilgilenmeye başladık. İşte laboratuvarımızı kurduk, çekimlerimizi yapıyoruz, inceliyoruz, hastalara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani tansiyonla gelip uyku apne sendromu teşhisi koyduğumuz hastalar oluyor. Şimdi tedaviye yine tekrar dönelim. Cerrahi tedavilerde şöyle bir sorun var. Yani horlamayı bazen yok etmeye yönelik tedaviler olabiliyor. Ama horlamayı yok etmek, apneyi yok etmek demek değildir. Apnenin ve hipopnenin habercisi olan belirtiyi kesmiş oluyoruz. Ama apne hipopne devam ediyor. Yani uyku apne sendromu devam ediyor.
Evet.
Yani konkaları yakarak tedavi ediliyor. Burun etlerini yakarak tedavi edilebilir ama bunlar yine tekrar büyüyebiliyor. İşte septumu düzeltebiliriz, burun kemiğini düzeltebiliriz ama orada da yine aynı sorun olabiliyor. Yani bunu düzeltmek her zaman, yani cerrahi tedaviler her zaman çözüm olmayabiliyor. Burada dikkatli olmak gerekiyor. Semptomlar devam ediyorsa uyanık olmak gerekiyor. Veya cerrahi branştaki arkadaşlarımız bu semptomlarınız şunlardır, bunlar devam ederse yine bu konuda değerlendirilmesi gerekirse teşhisi bir daha koymak için polisomnografi yapılarak sizde devam ediyor mu, etmiyor mu apneleriniz, hipopneleriniz orta derecede mi, ağır derecede mi, ileri derecede mi? Hatta cerrahi tedaviden sonra belki bir 3 ay sonra, 6 ay sonra veya bir yıl sonra tekrar PSG testi yapılarak hastalık ilerlemiş mi, düzelmiş mi, hangi seviyeye gelmiş diye bakmak gerekiyor. Cerrahi tedavide şu soruya cevap verebiliriz. Yani hastalığım iyileşebilir mi? Evet, iyileşebilir ama iyileşmeme durumu da var. Ama PAP tedavisindeki tedavi siz bu arkadaş, bu hastalık sizin arkadaşınızdır. Sizinle muhtemelen ömür boyu devam edecektir anlamına geliyor. Bunun yanında işte neler olabilir? Hani çözüm olarak işte kilo vermek,
Evet.
Tedbir olarak işte sigara içmemek, alerjik bir durum varsa alerji tedavisi görmek, alerjik tedavisini görmek bu hastalığın tedavisini kolaylaştırabileceği gibi tek başına tedavi olabilir diyebiliriz.
Evet, çok teşekkür ederiz sevgili hocam. Verdiğiniz bilgiler çok kıymetliydi. Katılımınız için ayrıyetten teşekkür ederiz. Konuğumuz nöroloji uzmanı